Hepiniz e, böyle hoş geldiniz. Bugün e, nişanın ertesi günü, bakın her şeyimiz sofrada. E, oturmaya geldik. Sohbet etmeye geldik. Ve adetmiş ilk kaynana geldi mi gelin ilk çay getirirmiş.
Vallahi kahvede sana tutulacaktı, oradan gittin.
Aa, vermediler ebe.
Hallo, hallo, hallo.
Niye vermediler bunlar?
Kahve yok.
Önce sana geleceğiz.
Aa, niye vermediniz
Sen o
Anne,
kahvemi?
Hani nerede kahve?
anne bak.
Kahve yok.
Anne.
Hey.
Anne, anneye verilmiş Kaynanaya diyor
El salla.
Anneye verilir, anne.
bunlar.
Ya.
Ama biz o sırada Yasemin Kadir'e getirecek diye
Dur yapma.
He, biz onu bekliyoruz.
biliyorduk. Biz onu
Ha biz çocuğuz işte,
He.
hesapladık.
Orada aslında biz karıştırmadık da işte orada Yıldız abla müdahale edince kaldı annem bizim
Ayşe'nin de denk geldi.
Aynen.
planımız.
Şimdi ilk çayımız gelsin size göstereceğim. Bakalım gelin nasıl ilk çayı servis ediyor. Evet, şimdi gelin ilk çayını hele maşallah maşallah.
Ha bana gelmiyor mu çay?
Nasıl da çay getirirmiş benim güzel prensesim.
Buyurun.
Bir de güzel bir tepside getirmiş. Ay tavşan kanı çay.
Afiyet olsun.
Ya işte işte böyle kız nerede bulacaktım Yasiye? Sen olmasan ben nereden bulacaktım bu kadar güzel bir çay demleyen bir kız? Kadir nasıl sırıtıyor bir şımarıyor.
Vallahi
<laughs>
altın gibi kız aldın, altın gibi oğlan isterim, ben konuşmuyorum.
Vallahi, ah, vallahi beni de altın gibi olan verdim maşallah.
Lan inşallah, inşallah.
Kız ben kız anasından çok ağladım yemin ederim. Ya evet.
Sen benim gibi hem gelin alıyorsun, ağlıyorsun, hem kız veriyorsun, ağlıyorsun.
He anlamadım niye öyle oldu.
Ama <laughs> diğer gelini
Vallahi ben de öyle.
Ben
ağlarken buldu. Annem hep de ben oğlanlar da daha çok ağladım demiş.
kız ben diyordum ki ben kendime hep oynarım hiç ağlamam.
He.
Yok yok öyle oluyor öyle ne yazık ki.
He he he, öyle oluyor işte.
Yok yok çok ağlıyorsun.
Ama
O şeye geldin miydi?
ama
Evet evet.
Vallahi.
insan gibi insanlara çattım, en güzeli de o. Herhalde o yüzden ağladım evet çok.
Otur kalk dua et.
Karşılıklı, karşılıklı.
Vallahi.
Vallahi.
He, karşılıklı, karşılıklı.
Vallahi karşılık ikisi de kurban oldum Rabbim. Ha, bak eve de getirdi. Allah razı olsun. <laughs>
İyi ki nişanlına getirdim çay.
Ya Kadir öyle çay bekliyor. Sen artık e, garantiye aldı ya, sen artık arka plana geçtin oğlum.
Ee, çay yok işte biz.
Ben de fazla tınlamayız kaynanı.
Ne denk gelirse onu içeceğiz artık.
Çay getir. <laughs> Aynen. Hadi bakalım.
Kız meseleyi yavrum.
Vallahi Kadir bak ah, sana da özel yaptık.
Kahveden sonra, tuzlu kahveden sonra
Ama benim çayın kaşığı nerede?
Aa.
Şekerim nerede? Lokumum nerede?
Aha.
Ay, o artık geçti.
Gördün mü ebe? Ha?
Neyse şekersiz de içelim. Bir şey olmaz.
<laughs> Tırstı ne? Tırstı.
Neyse.
Tırstı.
Bir sessizlik oldu ya, neyse biz şekersiz içeriz.
Yasemin tırstı. Kesin tırstı sonra laf yiyeceğini.
Masada
Aynen he. Tuz olmasa şeker olmasa da olur aynen.
Neyse bekleyin.
Aa.
masada masada var mı?
Aynen.
Niye gidiyor?
Gidek valla.
Kızlar biz böyle meyve fesine.
Düğüne.
Gidelim.
Kız kim derdi ki getirdim meyveleri geri yiyeceğim.
Valla.
Ee, yiyeceğim.
<laughs>
Siz bana gelin.
Şey.
Düğüne gidiyor.
Kadir onu söyleyecektim.
Bile baba çok iyi geliyormuş biliyor musun?
Bu var ya papaya almıştık ya.
Ya.
Ömrümde ilk defa duyuyorum şu papaya
Düğüne gidiyor Mayda.
Valla.
Evet.
çekirdekleri yeniliyormuş
Kaçıyor.
İşte o Hollanda düğün var ya yirmi beşine.
kızlar. Tadına baktık resmen roka.
Hı?
Valla onu daha teyzesi söyledi.
Valla.
Yasemin'in yemin ederim ana seçim dedi kız roka. Hast du probiert, probier mal richtig.
Hmm.
Roka'nın e, o bunu tabi böyle çatal çatal yiyecek haliniz yok.
Kadir yeri gerçekten öyle.
Peynirin içine falan dürüm yapacaksın.
Diyorum içim bulanmış. Kesin içim bulanmış. Bu ne?
Yo bana çok güzel sen yeme.
Güzel yumuşacık.
Ha iyi iyi.
Das ist papaya.
Papaya.
Kavun gibi.
Papaya zaten kavun gibi.
Hı, bir şey dışı kavun içi de roka tadında.
Hmm. Ana biz bunun çekirdeğini yani çok öyle de papaya her gün de almıyorum da.
Yani.
Papaya normalde böyle lezzetli değil.
<laughs> Ama yani o kadar da.
Olur da alırsanız kullanın işi içini de dışını.
Ha, onu değilmiş artık.
Bildiğimizden şaşmayalım biz.
Yani tabii severseniz yenilebiliyormuş. Onu söyleyelim dedik. Değil mi? Papaya da Yasemin'in şansına lezzetli çıkmış.
Hmm.
Birkaç kere aldıydım, hiç iyi değildi.
Vallahi çok güzel.
Yok çok tatlıymış.
Birkaç kere aldık, einfach tatsız kavun gibiydi.
Hı hı.
Yo yo bu çok.
Herkese hayırlı günler olsun. Nişanımızın işte ikinci günündeyiz. <laughs> Yani izliyorlar zor zor dediği yerdeyiz ve iş güç zamanı. Bakın her yeri döküyorum. Her yer silinecek çünkü mutfakta o kadar lekeler olmuş ki, o kadar kirlenmiş ki aklınız hayaliniz durur. Şimdi bütün mutfağı döküyorum. Hepsini tek tek e, silip güzelce geri yerleştireceğim. Yani anlayacağınız ev berbat. Halimden de sesimden de anlayacağınıza göre. Oo, bakın her yer çamaşır. Bunlar hep yıkanacak, hep ayrılacak. Bizim oda deseniz öyle. Aha şurada Azad'ın oyuncaklarını torbaya koydum. Onlar yerleşecek. Ee, aha döşekler burada. Serpil de getirmiştik iki tane de. Öbürünü Akif'in getirdi götürdü. Kella'dakileri indirdik. Şu ikisi de Serpil'in. Yani ev bilmiyorum savaş alanı. Nasıl çıkacağım bu işin içinden bilmiyorum artık. Vallahi ben bir temizleyeyim, toparlayayım. Sonra da biraz sohbet ederiz belki işimiz gücümüz biterse, değil mi? Hadi bakalım bir. Evet kızlar. Son hamle. Dolapların ağzı yüzünü siliyorum. Bakın tertemiz oluyorlar. Of, nefes nefese kaldım. Şeyi e, fırsat da bulamadım. Rümeysa'nın bacıları yine eli boş gelmemiş. Bir tane daha şişe vardı, çikolata vardı, onu yediler. Şişeyi makineye attım yıkansın diye. Güldana ile Semanur yine bana hediye getirmişler. Kızlar ne gerek var ya, yazık her geldiğinde getiriyorlar. Ah baksanıza ne kadar güzel biliyorlar bu şeyleri, seviyorum ya. Bundan alıyorlar, Sevim de öyle. Ama <laughs> sinirleri karıştırdım. Sevil de öyle her geldiğinde yazık. Bir şeyler getiriyor, hep güzel güzel tavuklar getiriyordu. Tavuk kesiyorlar ya. E, tabii tavuklara daha insan mutlu oluyor değil mi? Tavuk. Bir de şöyle e, getirmiş. Dur bunu story'ime de çekeyim de öyle açayım. Şu mum çok hoşuma gitti vallahi. Acayip güzel. Bu da tuzla karabiber için e, yemek masasına koyarız ki değil mi? Şöyle güzel şeyli bardak almış çiftli. Raffaello var. Ya çok teşekkür ediyorum kızlar. Gerçekten teşekkür ediyorum. Ay Azat da şunu bana su doldurttu. İlla diyor oraya su doldur, ben su içeceğim ya Resulallah. Evde deli bir değil iki değil. Ben ne yapacağım bunların içinde? Hadi bir işlerimi devam bitireyim bir.
Bir sürü çamaşır yıkadım ama az kaldı. Bak salon boşaldı neredeyse. Son iki makine kaldı. Onları da hallettik mi Allah'ın izniyle bitmiş olur. Evet kızlar, evde işleri hallettim. Anam bir tek bir makine kaldı. Onu da yerleştirdim.
Arkadaşlar.
Hey! <laughs> Arkadaşlar Azat da iş yapıyor. Bakın sandalyelerimizi falan e, getirdin zaten.
Yardım etsene.
Hey. İyi, bak oraya da Azat Azat oraya da kuş sıçmış Azat.
Oha niye bizim sandalye var? Buraya kim ben oturmam, ben buraya otururum.
<laughs> Sen oraya otur.
Buraya baba otursun.
He abi otursun.
Çekil.
Dur ben
Öbür.
Hani? Hani?
<laughs> şu sepete et ve tavuk getirdim.
Ama o düşer.
Oo.
Rüzgardan düşer o.
Et nerede et?
Oha oha demire bak ne oldu?
İyice ya temizlensin.
İyice yansın işte.
Oha.
Kapatayım ki bak.
Ay aşkım bak bir ben kamerada var mıyım?
Anne tabak düştü.
Nereye düştü? Aman tabakları açma, birbirinden düşer.
Olmaz mısın ya?
İstiyorsan böyle büyütebilirsin de. Bunu böyle yap da şey olmasın, üstüne rüzgardan uçmasın.
Tavuk da getirdin mi?
E, tabii ki getirdim.
Oo tavuk da getirdin.
Yo iyi.
Sa- sana sucuk da getirdim.
Sucuğu.
He.
E, pommes getirdin mi?
Şu pomes olur mu burada oğlum? Şunları şuraya indireyim de donu çözülsün tam can.
Anne mayonez getirdin mi?
Çıkarttıydım donu çözül. Yo.
Niye mayonez getirmedin?
O zaman Sara ya Sara da içecek getirecek yukarıdan. Ama şu an rüzgar var, bilmiyorum ki sesimi duyuyorlar mı? Ya da kameramı versene aşkım, ben şuraya koyayım önüme.
Oh.
<laughs> Ah, ayağını kıracak şimdi bak. Değil mi?
Yapayım.
Çok yoruldum kızlar.
Ne yap?
Azat, Azat bir molayı hak ettik.
Ne?
Değil mi Azat'ım?
Evet. Oha.
Dur bari telefonumuzu versin.
Anne ben sucuk versene bir tane.
Dur vereyim.
Oha nasıl kabardı?
Tamam yeter şimdi şey dersin.
Yağlara bak.
Ya da şimdi bir baktın demir çatladı.
Yok yok bir şey olmaz.
Soğan getirdim oraya sürtmen için.
Ağzını kapattık o yüzden öyle oldu.
Babi sana pişirsin de bir Azat ateşte.
Aman. Acıktım bile acıktım hemen.
Evet.
Çok acıktım.
Acelesi yok, yansın biraz. Değil mi?
Şu Azat'a biraz şu sucuktan koy da üstüne.
Dur dur şimdi olmaz bu. Şimdi çok ateşli. Biraz iyi yansın demir şey olsun, pisliği gitsin diye uğraşıyorum.
Azıcık bekle.
Anne.
He kubani.
Ya da ben şu sur arka. Hey burada da sandalye vardı.
Evet babi aldı onu.
Onu ben alacaktım.
Telefonumu veriyor musun Azat?
Niye?
Şuraya koyacağım.
Verme. Ben soyacağım.
Orada orada doğradım ya. <laughs> Azat. Ay kabus getirdiler bunlar bana bu, bu hafta. Sesim düşmüş biraz herhalde.
Ee, insanız hastalanıyoruz.
Yok yani işte de sözden sonra sesim düştü. Ama çok güzel e, geçti her şey valla. Çok yorulduk ama değdi. Her şeyi e, şey adım adım dokudular diyor ya, biz de öyle yaptık. E, çok beğendiler kızlar, benim misafirlerim de e, kız tarafının hazırladığı büfeye de yemeklere de bayıldılar. Çok çok e, lezzetliydi her şey. Yani iki anne de becerikli olunca kendimi de katayım. <laughs> Ortaya tabii ki de öyle muhteşem e, bir e, açık büfe çıkar. Vallahi yani gelen giden teşekkür etti. Aha limonata yaptım. Tüm de, şey boyunca limonata dağıttım Can. Nasıl sevdiler biliyor musun limonatamı?
Yok biz bu şeydekinde mutfaktakinde yazın şey yaparız, buz atarız, limonata yaparız.
He, ayo bahçeye götüreceğim hep buz muz koymak için.
Yok bu mutfakta da gün boyu durur.
Ay, o çok büyük.
Yarısına kadar.
Mutfak için küçükünü alacağım. Aşkım içinde kalınca kötü oluyor ki.
Ekstra alırız. Bir şey olmaz.
sekiz litre lan. O sekiz litre.
Ya bir şeyler almak için niye mazeret uyduruyorsun <laughs> ya?
Baba, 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 baba.
Aşkım var zaten benim küçüğüm de o toturlağı iyi su çıkmıyor. Bahçeye götürdüydüm onu.
Ne azadım?
Ee, ben aa, ama o limonatayı ben sevmedim.
He, Azat sevmemiş sadece.
Ben uyuyacağım burada.
Ee, kameracı da falan da çok güzel e, resimler aldılar. Bakalım. E, davul zurnamız da çok güzeldi. Aslında daha çok e, orada biraz hata yaptım herhalde. Çünkü ben sandım ki hani e, direkt çok canlı müzik e, olacak. Söylediler ama e, daha davul zurnaya yönelikmiş meğer D J ve davul zurna. <laughs> Ah ah narisal şey. Ama yine de e, çok eğlenceliydi. Zaten düğünün sonuna doğru sürekli teyzemin oğlu da türkü söyledi.
Anne, anne, anne.
Kardeşim söyledi. Ondan sonra kız tarafından bir iki kişi türkü söylediler. Ece enişte bile türkü söyledi.
Ben anne, anne.
Halay çekti. Sen gördün mü Ece nasıl halay çekti? Hey.
Bir oyuncaklarını unut.
Oynayabilirsin ama geri toplayıp oraya koyarsın.
Hep bu benim, benim.
Ha, senin oyuncakların mı? Vallahi nasıl güzeldi kızlar. Benim bir tane daha videom var. Ee, söz hazırlığı nasıl yaptım, işte o paketleri nasıl hazırladım. Çok çok soran var o kutuları nereden aldığıma.
Anne, sen
Hey. Habib ana çok güzel.
bunu
Vallahi ben bir şey anlatıyorum, geliyorlar, bip mahvediyorlar.
anne. Bunu denizde sürerim ben.
Tabii denizde sürer de üstüne biner gider.
Bak şunu, şunu şöyle yapıyorum.
Ay korktum, ay vallahi korktum.
Şunu, şunu. <laughs>
Sandım ki su fışlattı.
Anne, şunu şöyle yapıyorsun ya.
Hey. Tamam gördüm Azat'ım.
Gelmeden önce baba baba, şimdi anne anne.
Anne, <laughs> şimdi anne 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 bir iflas edemiyor ki, istifa edemiyor ki annelikten.
Uy.
Ondan sonra da e, şeyler e, sözün ertesi gün misafirlerim vardı zaten, pek Rümeysa'nın bloğunda izlemişsinizdir. O çoktan pek paylaşmıştır. Ay elini yaktı. <laughs>
Elim yaktı.
Ee, Sevilgil buradaydı. Rümeysa'nın arkadaşları buradaydı. Güzel kızlar gördünüz. Yazık her geldiğinde de hiç eli boş gelmiyorlar ya. Valla. Sevil yine bana tavuk getirmiş. Can ne kadar güzel kendileri kesmiş. Böyle şıkı şıkı.
Sevil abla bir yarın kışın bize dana ördek getirmişti, hatırlıyor musun?
Ee, o hep diyor ki ne yapacak kıvır zıvırı diyor.
Sevil abla var ya, adamın kralı derler ya.
Tavuk şey daha güzel diyor.
Adamın kralı derler ya, kadının kralı vallahi. Yemin ederim ben öyle bir insan görmedim.
Vallahi çok seviyoruz.
O kadar şey candan ki.
Ee, çok sev hep Sevil de çok sevmişler.
Ben çok seviyorum vallahi.
Sevil valla e, evi falan hala senin lafını ediyor. Nasıl güzel dünürlerin var diyor. Nasıl içten. Dedim valla bir tane dedim.
Çok iyi bir kadın gerçek bak.
E, Rabbim bir de e, Yasemin'ciğimin annesini de nasip etti. Sevil'i de nasip etti. Sevim.
Aynen.
Bunların isimlerini hep karıştırıyorum. Ne olacak bilmiyorum.
Sevim abla da iyi insan.
İşte Sevil, Sevim ya can hep karıştırıyorum ya.
Ee, biz karıştırıyoruz ya, bir şey olmaz.
Dünürlerim, canlarım, bacılarım diyeyim bari gayri. İnsan tohumu yapma. Can şu çocuğunu başımdan alır mısın? Git bir babaya yardım etsene.
Ben sıç.
Git biraz çekirdek çitle hadi git.
Ben sucukumu yiyeceğim.
Ee, çok çok iyi insanlar gerçekten. İnşallah sonuna kadar da hep öyle oluruz birbirimize. Ee, yani hep diyorum ya insan dünür olmuyor, bacı oluyor, kardeş oluyor, birbirine sırdaş oluyor.
Dur azı tartışmıyor ateş yok ya.
Öyle yani çok güzel geçti. Hele cumartesi, paz, e, pazartesi sabah işte payataktı ya. Kahvaltı soframızı görmeniz lazımdı. Ne kadar güzel bir sofra. Şey diyor ki e, hadi.
Tane.
Evet Güldane'nin kocası diyor ki Narin abla diyor valla sadece senin sofranı böyle görüyorum diyor, güzel diyor. Ben hep geldiğimde bu sofra hep var ve çok mutlu oluyorum insan.
Değil mi? Çok hoşuna. İsa, İsa mıydı? İsa çok hoşuna gidiyor.
He.
Oo diye.
Çok seviyorum diyor sen sofranı.
Aynı dışarıda kahvaltı yapıyoruz gibi.
Aynı diyor beş yıldızlı otel gibi. O da kahvaltı sabahı. Anam sen bir kalk evde ekmek yok. Her şeyi al, doldurmuşuz eve ekmek almamışız.
Ekmek aynen. Zor buldum ekmeği de.
<laughs> Bana can gidişe küçücük bir paket buldu geldi. Allah'tan ki o sen aldın bir tane.
Ama o süslü ekmek de varmış ya.
He?
Sen unuttun onu herhalde, o siyah ekmek.
Siyahı işte çıkarttım ya.
Ha.
O bir tane vardı küçük. Ekmek az korktuk yetmez. İşte Rabbim bereket verirsin. O ekmek vallahi kaldı bile.
He.
Ee, bir sürü şey yapıyorsunuz ya ekmekle çoğu gençler ekmek zaten yemiyor. Ee, öyle çok güzel yemek yedik içtik.
Çok iyi insanlar.
Vallahi benim de çok işim.
Ben hep Rümeysa'ya diyorum bak, bu insanlarla takılın, başkaslarla takılmayın.
He, yo, yo çok çok iyiler.
Yani bunlar düzgün insanlar.
İyiler gerçekten, Rabbim iyi insanlarla karşılaştırsın. Tabii ki e, her zaman iyi insanlar insanın karşısına da çıkmıyor yani. Ebe de çok mutlu olmuş. Ha onu anlatıyordum. İşte e, misafirler gitti, ben de buraları topluyordum. Kız ev göç alanıydı. Allah bir evi göreydiniz. Allah bir o evi göreydiniz. Sonra Yasemin annesi aradı. E, Sevim aradı. Dedi Narin dedi gel dedi komşularım gelecek dedi. Bohçalara bakacaklar dedi Yasemin'in. Sen de gel oturalım. Adetmiş mi acaba kaynanayı mı çağırıyorlar ki? Acaba Kayseri'ye yöresi ya da beni öylesine mi çağırdılar?
Al Azat.
E, ben de hemen vallahi işi gücü bıraktım gittik. Kız gitmemize kalma, Kadir'in arabası yolda bozulmasın. Biz de Allah'tan ki tam gitmedik.
Sakar Şakir'in. Sakar Şakir'in arabası bozuldu.
<laughs> Vallahi
Adamın elinde beşinci arabası bozuldu yazdı.
ben e, hazırlanıyordum, Kadir aradı.
Ya diyor Can abi diyor benim hiç şansım yok arabadan dolayı. Dedim ki de kulumpat araba alırsan tabii şansın yok. Ver dedim on beş yirmi lira bak bozuluyor mu?
Baba hadi koy baba, damlıyor, koy baba.
E onu da aldı ya, o da çöp oldu.
Ben onu da bozar.
O da <laughs> onu da gitti.
<laughs> O çocuğun hiç şansı yok
Anne bak.
Oo hadi ye.
arabadan ya. Hiç şansı yok. Bak ben de Allah'a şükür.
Oho.
Herkes der ki alma bunu işte şöyle oldu böyle. Alıyorum tık yok arabada.
He. Oradan da gittim işte komşular. Komşular da benim yıllık e, takipçilerim olmasın. Hepinizi buradan kucak dolusu sevgilerimi, öpücüklerimi yolluyorum. Ebru'cuğum, öbürlerinin isimlerini hatırlamıyorum, kusura bakmayın. Ama biri Uşaklıydı, mavi gözlü. Kız hepsi de bir güzel bir güzel. Allah, geldim evde diyorum ki ne kadar güzeldi kadınlar, nasıl güzellerdi, nasıl güzellerdi. Hele Konyalılar e, eh, vallahi çok güzellerdi can.
Bence o senin güzelliğin yansıdı onlara.
Ben güzel kadına güzel derim arkadaş. Asla öyle hasit, e, kin beslemem. Böyle pırıl pırıl parlıyorlardı. Bir sürü altınları da vardı kız bak. Diyecektim ki bak Kürt olduğunuz nasıl belli, hem altınlarla gelmişler. Beyhan gibi kolları doluydu. <laughs> Ebru, birinin adı Ebru zaten şimdi güler. Ee, anneleri var Konya'da, o beni zaten o tavsiye etmiş onlara. Telefonla bağlandık, konuştuk. Anneleri de çok kostaklı. Nasıl güzel bir kadın. Diyorum bir baba diyorum sen ne kadar getir çıkarın diye diyorum.
Güzel mi Hasan?
O da diyor rındı rındı daha varın diyor.
Güzel koyayım mı?
Sen daha güzelsin diyor. Vallahi çok güzel komşuları, çok e, güzel arkadaşları da var. İşte çok pişman olmuşlar söze diye gelmediklerinde. Demişler hani aile arası olduğu için e, çekinmişler. Sevim onları çağırmış Sevim de. Dedim vallahi geleydin. İyi oldu dedim, gelmedin şimdi pişman oldun.
Kimler kimler?
He?
Firmada bir tane Osman abi var.
He.
Lan diyor. Benim kız diyor bir YouTube açtı diyor. Bir bak ana. Lan dedim diyor Mustafa. Ne işi var orada? <laughs> Ulan diyor siz diyor aşiret misiniz diyor. Ona biçim, ona biçim tipler öyle diyor. Böyle diyor.
<laughs>
Kadınlar diyor, erkekler diyor değişik değişiksin. Hepiniz de birbirinize benziyorsunuz diyor. Abi dedim biz hepimiz zinciriz dedim, aileyiz.
Evet. <laughs> Kök bir kök.
Öyle yani kök yok. Tohum bir olmasa da dedim şey aynı dedim he.
Sülale. İşte o da oysa kimseyi çağırmadım bile doğru dürüst.
Aksaraylar öyle dedim hep. Daha dedim üçtü bu yüzde beşi dedim bu.
Sadece he, abimin gelinleri vardı, eşi vardı, kızı vardı işte. Ee, benim dört samimi arkadaşım vardı çok candan hani. Berfe, Kelebek, işte birkaç aileydi ki o kadar karabalık olduk. Teyzemin çocukları vardı. Hollanda'dan geldilerdi. Buradan yine kucak dolusu sevgilerimi söylüyorum ve çok çok teşekkür ediyorum Fatmacığım, Sebat'cığım, canlarım benim.
Ama o abi çok efendi. O ortancı abi kimdi adı?
İyi ki geldiniz, neşelendirdiniz. Ha?
Ortancı teyzenin oğlu.
Ethem mi?
O çok efendi bir adam.
He, çok iyi Ethem, çok.
Çok ağır başlı bir insan.
Ben Ethem'e hiç bile selam verdiğimi hatırlamıyorum. Acaba konuştum mu?
Adam hiç kafasını ileride yerden kaldırıyor. O kadar efendi bir insan ki.
He, çok iyiler teyzemin çocukları çok iyi.
Çok bile konuşmuyor. Geveze bile değil yani.
Ama vallahi Eto vallahi kusura bakma eğer seni hiç görmedim ben.
Hollanda'ya gidersek yanlarına gideriz.
Selam verdim mi şimdi?
Ben bir tane taç.
He. Sen, sen geçen öyle Can dedi ki çok efendi dedi.
Ama kıskandım. Arabalarını kıskandım. Q beşin yeni, Q beşin yeni kasalarına biniyorlar.
<laughs>
Vallahi kıskandım.
Arabalarınızı kıskanmış bak. Rabbim sana da versin. Ca Git babi sana eşeği versin.
Kıskandım. Benim araba yanlarında eşek. Benim araba yanlarında eşek kaldı.
Sana da alırız, sana da alırız.
<laughs> Ee, yavaş.
Ne olmuş Q beş? Aha iki bileziğim var. Sana veririm, araba alırsın.
İki, iki bileziğim var onda. Gözüme, gözüme sokup durayım. <laughs>
Yani iki ya diyorum fazlalaştır diye söylüyorum.
Ne istiyorsun Azat? He he.
İşte yani insan çok heyecanlı oluyor.
Bir tane siyah.
Kız biz Can'la bir resim bile çekmemişiz ya.
Bir tane daha tut.
Yan yan sen ona yan. Yasemin'le Kadir'le bile çekmemişim. Videonun sonunda, e, salonun sonunda kız dedim, Yasin dedim biz resim çektik mi?
Yavaş. Al.
Yok anne dedi biz hiç resim çekmedik. Ay hiç resim çekmemişiz.
İyi düşer.
Sevil'le çekmemişim. Sevim'le çekmemişim.
Kömürleri de koysam mı ya kalanı?
Öyle e, kabalama yok la yeter o olsun yeter. Çok oluyor ki fazla bir şey yok ki iki üç kişiyiz. Kadir uyanır gelir, Sara gelir.
İşte yetmeyebilir.
E, İsmail'e gel dedim, o da işe gitmiş, bir arasana hani gitmi.
Yetmeyebilir belki.
E ya o da yok o zaman.
Bir şey olmaz.
O zaten o, o üç kiloluk zaten ancak bir seferlik oluyor ki.
Al onu. Yavaş dur.
Sen bir İsmail'i ara hani ne yaptı?
Dur dur.
Ee, işte hiç heyecandan resim mesim çekmeyi tamamen aklımda, aklınızdan çıkıyor kızlar. E bir de misafirler var, biraz e, hizmet ediyorsunuz. Ama şey zaten bana hiç iş gördürmüyorlar. Sen kaynanası diye git otur. Kız ben oturamıyorum. Ben e, yerimde oturuyorum. Aşırı derecede rahatsız oluyorum. Oturuyorum, kalkıyorum, dizlerim tutuluyor. Yani çok büyük bir heyecandı, çok güzeldi ve bu heyecanımı, bu sevincimi sizlerle paylaşmak istedim. Hani böyle biraz e, dertleşelim dedim. Öyle yani baya baya e, güzel. Hani normal küçük sözdü işte nişan gibi, nişandan da iyi oldu kız valla. E, diyorum ki söz nişan böyle oldu, karabalıktı. Eğlenceliydi, kimse yerinde durmadı. Her şey boldu. Bakalım Rabbim artık onu kıramam valla, ayağını kırarsın.
Ya hak ya. Artık ya hak deyince kırıyor ama.
O öyle yalan atıyorlar. Nerede ya hak deyince karşı bacağını kıracağım, başıma bela olacağım. Valla sana bakamam, evimde bir sürü daha iş var.
Zaten çalışmak istemiyorum. Yatarım biraz.
Sen.
Vallahi başım
E, bu hafta işlerimi bitireyim. Hafta içi e, Rümeysa'nın yanına gidip bir hafta dinleneceğim kızlar.
hafta içi değil haftaya.
Haftaya işte.
Pazartesi ben öyle, biraz uyurum kalkarım sizi götürürüm Banof'a.
He, salı ya da pazartesi gideriz.
Banof'a götürürüm. Salı işim var, tekerleri değiştiririm.
Ha, pazartesi bizi götür o zaman.
Pazartesi.
Tamam işte pazartesi hafta içi olmuyor mu ya?
Öyle mi oluyor?
Tabii. E, pazartesi günü inşallah Rümeysa'nın yanına giderim biraz. Gidip biraz de, gezeyim kız kendime. Çocuklar da Azat'la Mirzoş'u böyle sinemaya falan diyordu Rümeysa. E, güzel filmler gelecek diyordu. Oralara falan götürürüz Azat sizi.
Ben şunu koyayım ya.
Değil mi? Hı.
Öyle işte bak ha, bunlar benim doğum günü hediyelerim kızlar, gördünüz mü? Bunu çocuklar bana almış. Ee, bir de çanta. Hediyeler onlardı ama çok güzel değil mi? Şimdi bunlar daha güzel duruyor. Can sen daha borcunu ödemedin. Azad'ın parasını. yüz euro da Azat ödedi bunlardan. He, sen o Rümeysa'nın kontosuna yolla.
Ne borcu ya? Aile arasında borç mu? Hani yaptık?
Bak.
Aynen aileydik.
O ayrı.
He he.
Bu ayrı bu. Bak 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 bak.
Tabii tabii. Aileyiz. İş paraya gelince borç.
He he he. Değil mi Azad'ım?
Öyle bir şey yok.
Azad'ımın hediyesi.
Biraz da
Sen tavuk var mı İsmail içeride?
He. <laughs> Olmaz mı? Kanat geçen aldık ya.
bir daha pişirsene.
İsmail'i çağırdım işte, firma çağırmış da bilmiyorum çalışacak mı yoksa gidip gelecek mi? Ben size başka ne anlatacaktım? Çok çok şeyler var da unutuyorum işte kız. Öyle neyse aklıma gelirse daha anlatırım.
Bunu kessene.
Hı?
Üstüne sos, sucuk koyacağım.
Açayım mı ortasını?
Hı hı.
Azat acıkmış yazık. Öyle.
Yemek pişmedi ama yiyorum.
Ya, yemek pişmedi ama Azat atıştırıyor.
Nasıl
Azat, Can sen kaç tane ekmek aldın?
Yüz tane aldım.
Dört tane.
Dört mü?
Ama şurası.
Hey niye öyle kesiyorsun?
Böyle yapıyorum. Ekmeğin içine koy.
Hayır içine sucuk koyacağım.
Ha böyle koy. Aa dört tane yeter yeter ekmek.
Bir şey olmaz mı? Yeter mi?
Yukarıda ekmek var da. Aşağı getirmedim, fazla ekmek yemiyorlar diye.
Dön dön dön. Bunu koyayım hiç kimse.
Ha şu ekmeklerin kırıntıları.
Anne ben çok acıktım ama.
Hı? Vallahi Rümeysa'nın görümcesi de arkadaşları da Sevil de yemin ederim canavar gibiler. Bir sabah mutfağa girdiler, bir kahvaltı hazırladılar, bir oraları topladılar. Kız yapmayın yavrum etmeyin diyor. Yapıyorlar. Vallahi o simişi var ya Sevil'in. Maşallah her işe koşuyor. Her geldiğinde bir dakika oturmuyor kızlar. Rümeysa'mla birlikte yemin ederim bir dakika oturmuyor. Böyle kızları severim. <laughs> Yani çalışkan işte kaçmayan kızları severim. Güzeldir ya, gidip de bir ortama gittin insan yardımlaşınca insan mutlu oluyor. Vallahi hele Semanur zaten çok komedi, tüm tüm komedi o. Tiyatro gibi bir şey. İlla bize de gelin diyorlar. Gelince diyorum zaman olmuyor ki. Ama bu sefer gidince hepsini tek tek gezeceğim Can.
Oo sucuk
Kendimi davet ettireceğim. Her gün birinin evine gideceğim. Simiş'e gideceğim, Semanur'a gideceğim, Güldane'ye gideceğim. Değil mi Azat? Bir ki azıcık anneye de ver lan. Ben de insanım ya Azad'ım. Ama Babi de tam pişirmemiş ki.
Ama pişirmiş.
Pişirmiş mi? E hadi ye. Baba keşke bize biraz yeşillik falan alaydı.
Keşke makarna getir.
Erkeklere söylemezsen hiç e, akıl edip de almıyorlar kızlar. Hadi gidelim. <laughs> Ama nereye gidelim? Oturuyoruz işte. Gidelim biraz ateşi seyredelim. Ay ay. Keşke Sara'ya diyeydim o son e, kurutmadaki çamaşırları şey etseydi, kurutmaya ataydı son makinayı. Benim yorganları falan söktüm, nevresimleri. Onlar değişecek, can bana yardım edersin.
Bu da yansın tamam koyak ondan sonra.
Ha?
O da yansın tamam.
Biraz.
He, çok da koyma gayrı başka.
Yok yok bir şey olmaz.
Diyeyim sen bana yardım edersin nevresimlerde. O döşek çok ağır ya, çekemiyorum bu tarafa. Birkaç katlanacak çamaşır kaldı asılacak. Onları yatağın üstüne attım geldim vallahi. İş yap yap bitmiyor kızlar. He çay ya onun şeyi de e, işte ertesi gün ya laftan lafa attım da işte aklıma gelmiyor, yeni geldi. E, orada Kayseri'lerde adetmiş kızlar, bir gelin e, kaynana gelince ilk çayını gelin verirmiş. E, Yasemin de çay demleyip getirdi tepsiyle. Ana acaba bahşiş mi koyacaktın can tepsiye?
Vallahi ben o kadarına kafam çalışmıyor.
<laughs> Zaten sana para olunca hiç kafası çalışmıyor.
Oraya kadar
Cana para demeyin, ne derseniz deyin.
oraya kadar okumadım ben.
Vallahi.
İlkokul terk.
Ama herhal adettir belki.
O bence lise, lise onu lisede lisede gösteriyorlar öyle şeyleri.
Ay acaba beni kınadılar mı? Amanin. Vallahi ay. Ben bir arayıp sorayım kız diye ilk tepsiye yoksa para mı koyacaktım? Böyle para nereden getireyim, pazar günüydü. Cüzdanım evdeydi. Deselerdi, beni uyarsalardı ki Narin Hanım ilk gelin çayı dağıtınca para konur tepsiye.
He, ne bilelim biz.
Ben ne bileyim.
Aksaraylıyız, görgüsüzüz biz.
<laughs> Hiç de değil.
<laughs>
Aksaraylılar çok görgülüler de işte böyle e, böyle adetleri ben bilmiyorum hani.
Yo anlam, biz bilmeyiz öyle adet madet. Biz içimizden gelirse veriyoruz, <laughs> öyle adet bilmiyoruz.
Aşkım ben ne bileyim burada büyümüşüm.
Ben nereden bileyim? Ben de ilk defa böyle başıma bir şey geldi. Hayatım boyunca kız mı istedim?
Yani ilk defa oğlan evlendiriyoruz ne bilek.
Mikrofonu ağzıma sokup duruyorlar konuş konuş diye. Ne konuşayım?
<laughs> Ay nasıl utandım.
Ya anlamıyorum ben, ne konuşayım?
<coughs> Kızlar kızı isteyemedik ya. Anam ne kadar zormuş.
Biz isterdik de enişte bizi heyecanlandırdı.
He vallahi dedi ki enişte. <laughs> E peki siz buraya ne için geldiniz? Bir sebebi ziyareti vardır dedi. Beyinlerimiz blok oldu. Vallahi konuşacak kelime bulamadım.
Ekmek almaya geldik. İki kilo zeytin, bir kilo zeytin, şey domates.
<laughs> Bastırma almaya geldik deseydik. Vallahi şaşır. Birden dondum yani. Bir de he beni çekiyor.
Kamera seni mi çekiyor?
E, bir de zor kız. Demek ki er, istemeyi o yüzden hep erkeklere yaptırıyorlar. Can kadınlar çok duygusal. Vallahi ağladım. Ben hiç ağlamayan insan söz boyu ağladım. Kadir'e bakıyorum ağlamam geliyor. Yasemin'e bakıyorum ağlamam geliyor. <laughs>
Yani rüzgar da bizi buluyor ya. Normal hava hava biz kırmaya çıkınca rüzgar esiyor.
Sevile diyor ki kız diyor kızın anası ağlıyor canım ben ağlıyorum. Yok, gerçek erkek çocuğu evlendirmek gerçekten çok zormuş.
Anne bacı mı? Bacı mı?
Yok değil. Hani ne bileyim vallahi ebe de orada çok doğru bir şey söyledi. Dedi ki le kızlar teyze de teyzesi de ebesi de dedi ki kız çocuğunu evlendirmiyorsunuz ki zaten dedi. Hani kız çocuğu sürekli annesinin yanındadır dedi. Asıl evden giden dedi erkek çocuğu el olup karış, ele karışıp gidiyor dedi. Vallahi nasıl doğru dürüst yüz, yüz şey kadın.
Ebe ebe on numara vallahi. Ebe ok gibi kadın.
Vallahi var ya.
Hala var ya ok gibi.
Dedim vallahi ana çok doğru dedim. Hiç o, o yanını düşünmemiştim yani. Gerçekten e, kız çocukları mesela hep gidiyor geri geliyor. Annenin ihtiyacı oluyor kız geliyor. Bir şey oluyor kız geliyor. E, erkek çocuğu öyle değil tabii. Biraz ruhsuzlar onlar. <laughs> Yapacak bir şey yok. Hadi bak.
Şu ateşi izlemek de nasıl insana huzur veriyor değil mi? Acayip keyifli, acayip huzur veriyor.
Narin kıl yap.
Ay, muhteşem bir çekim bu can.
Önünde kar var. Karı görüyor musunuz? Evet, elinde kar var. Öyle diyor adamlar şey, ilk video çekenlerden.
Evet, evet öyle diyorlar işte. Şunlar olsun da. Bu grill iyice kötü olmuş kızlar. Hep şimdi.
Ben sana dedim. Şurada gidelim şeyci kaynakçı yaptırak.
Kaynakçı da var da yapar mı ki biliyor ki öyle şeyleri yapar mı?
Şurada he yapar her şey yapıyor ki demir her şey. Kare bir şey yapacak, içine ızgara yapacak, tamam.
Evet.
Biz de şeyine ona göre.
Ya şu şeysi sağlam. Kaynakçı ne yapacak biliyor musun?
İçi içi.
Yeni bir tava yapacak, bir de vidaları. Demir.
Kız ne sağlamı, tekeri falan zor.
Ya aynı parayı alacak. Kaynakçılar sanki çok ucuza yapıyor.
Tekeri zor tutturdum, görmüyor musun, çıkıyor.
Dediğim kaynakçılar da aynı para alıyor ki can çok pahalı. Git yenisini al daha iyi. Değil mi kızlar? Aynı pahalı.
Ee, kızlar kapatayım mı?
Kapat kızlarımı kapat.
Aynen.